Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Binance borsası ön satış videosuyla karşınızdayız. Ön satışın Launchpad anlamına geldiğini daha önceki videolarımızda sizlerle paylaşmıştık. Kanalımızda birçok e, Launchpad videosu var. İsteyenler onlara da göz gezdirebilir. Bugün öğlen saatlerinde Binance ön satış yapacağını duyurdu arkadaşlar. Ön satışı yapılacak tokenimizin adı Hooked Protocol. Şöyle web sitesini sizlere göstermek istiyorum. E, Hooked Protocol. E, bu tokenin arkadaşlar ön satışı yalnızca Binance üzerinde yapılacak. Bakın, bakın gidip e, PancakeSwap'tan oradan buradan aldım diye arkadaşlar sevinmeyin. Bunlar fake'tir. Sizin paranızı e, çalmak e, için adamların e, oluşturdukları sahte kontratlar, öyle söyleyeyim. Kesinlikle Binance dışında herhangi bir yerden almayın. E, ben videomuzda nasıl katılmanız gerektiği ile alakalı sizleri bilgilendireceğim. Katılıp katılmamak size kalmış. Arkadaşlar ben Binance'ın etkinliklerini elimden geldiğince tanıtıyorum. Herhangi bir sponsorlu anlaşma yapmadık, onu belirteyim. Yani Binance bana niye sponsor olsun ki arkadaşlar, öyle düşünün. Gidip Ronaldo'yu oluyorlar. Neden tanıtıyoruz? Çünkü elinde arkadaşlar B N B olan yüzlerce takipçimiz var. Katılsınlar istiyorum. B N B'leri boşta durmasın. Katılsınlar, az da olsa kazanç elde etsinler. Bakın kazancın boyutunu bilemeyiz. Birazdan sizlere bundan önceki ön satışta ne kadar insanların kazandığını göstereceğim arkadaşlar. Bazısı inanılmaz kazandırıyor, bazısı çok az kazandırıyor. Böyle durumlar olabiliyor. Piyasa şu an kötü. Ee, yani az kazanabilirsin, satmayıp bekletebilirsin. E, güzel proje bence Hooked Protocol arkadaşlar. Şimdi bu etkinliğe katılmak için şart ne? Launchpad arkadaşlar. Elinizde bir kere B N B olacak. Minimum sıfır nokta bir B N B ve kimlik doğrulamanız tamamlanması gerekiyor. Bunlar olduğu zaman arkadaşlar herhangi bir sorun olmadan katılım sağlayacak. Gerçi kimlik doğrulama ile alakalı herhangi bir şey görmedim. Özür diliyorum. Ee, B N B olacak. Kimlik doğrulama eğer e, onaylamazsa katılmanıza yaparsınız. Ama arkadaşlar bence yapın. Elinizde B N B varsa da vardır illa kimlik doğrulamanızda. Şimdi bakın size bir taktik vereyim mi arkadaşlar? Buralar sıkıcı gelebilir. Ama bence önemli. Bakın Binance'ın Telegram duyuru grubunu sürekli takip edin. Yeni bir duyuru gelirse B N B alabilirsiniz. Bakın e, alabilirsiniz demem yanlış olur. Numan Hoca nerede dersiniz sonra. Ben burada sizin iyiliğiniz için diyorum arkadaşlar. Siz zarar edin diye demiyorum. Bakın duyuru geldiğinde, duyuru gelmeden iki yüz altmış iki dolardı B N B. Duyuru geldi arkadaşlar. Baktım beş altı dolar artmış. Sonra bakın nereye geldi? iki yüz doksan beş dolara geldi. Yani ya hatta üç yüzü görmüş bugün. Yaklaşık arkadaşlar otuz sekiz dolarlık bir artış olmuş. Genellikle Binance Launchpad, Launchpool yaptığında bu şekilde arkadaşlar sıçramalar oluyor. Ne yaparsınız? Hemen duyuru görür görmez alırsınız bütçenize göre. Yükseliş olduğunda geri satarsınız. Ufak da olsa kar elde edebilirsiniz. Bu da böyle bir bilgi olsun sizlere. Ee, söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar e, web sitesini söyledik. Peki bu proje nedir? Bir de projelere artık bakıyorum gerçekten. E, çünkü bundan önceki e, ön satışta e, çok yüklü para kaybettim. Kazandım. Ama daha fazlasını kazanabilirdim. Birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. E, bakın ne diyor projeyle alakalı. Hemen bir Türkçe'ye çevirelim. Hook protokol kullanıcıların ve işletmelerin Web üçün yeni dünyaya girmeleri için özel öğren ve kazan ürünleri ve onboarding altyapıları sağlayarak kitlesel Web üç benimsemesi için rampa katmanını oluşturuyor. Kazanmak için sınav ve diğer oyunlaştırılmış öğrenme deneyimleri sunan. Arkadaşlar bu e, sistemin kazanç elde etmek için e, uygulamaları var. Bakacağım, bunları tanıtırım eğer kazanç elde edeceğimize inanırsam. E, onun dışında arkadaşlar burada e, insanlara işle alakalı da e, kolaylıklar sağlayacağını söylemişler. Bakın ne diyor? Herkes için işe alım e, akışlarını kolaylaştırarak ve optimize ederek topluluğa ait eko, e, ekonomilerinin ekonomilerden oluşan ilgi çekici bir ekosistem. Yani böyle arkadaşlar bir proje. Web üç e, projeleri önemli. E, bir sonraki boğada iş yapma olasılıkları çok yüksek. Hatırlayın, ben kanalımda Bondex'i de tanıttım. O da Web üç tabanlı bir proje. E, onu arkadaşlar bulun mutlaka. Bondex e, gümbür gümbür geliyor. Listeleme yapmazlar. Ben de olsam yapmam ama oradan da çok güzel kazanacağız. Kanalda madencilik e, bakarsanız, aşağı doğru inerseniz onu da görürsünüz. Şimdi hemen nasıl katılmanız gerektiğini anlatalım çok uzatmadan. Arkadaşlar burada ön satışları Binance'ın birazcık farklı. Ben size aşamaları anlatayım. E, ona göre arkadaşlar siz nasıl olduğunu anlarsınız. yedi günlük, bakın çok basit şekilde anlatacağım. Birinci adım yedi günlük ekran görüntüsü dönemi. Ne oluyor bu dönemde arkadaşlar, birinci dönemde? B N B'nize bakıyorlar her saat, ekran görüntüsünü alıyorlar. Bu ortalama için önemli. Yani başladığı andan itibaren kimse B N B'sine dokunmasın. Mesela siz on B N B ile girdiniz. yedi gün boyunca hiç dokunmazsanız o ekran görüntüsü alınma döneminde ortalamanız on olur. Ama siz mesela ilk gün girdiniz, sonra B N B'yi alıp başka yere aktardınız. Ertesi gün tekrar attınız. Bu sefer ortalamanız on değil de daha az olur. Yani kazanç oranınız biraz düşer. Yani ne kadar kazanacağımızı inanın ki bilmiyorum arkadaşlar. yedi günlük dediğim gibi ekran görüntüsü alma dönemi ilk dönem. İkinci dönem. İkinci dönem arkadaşlar elinizdeki B N B'yi kitleme dönemi. Bakın ilkinde ortalama alındı yedi gün. İkinci dönem elinizdeki B N B'yi kitleme dönemi. Bunu siz manuel kitleyeceksiniz. Yani siz yapacaksınız. Borsa sizin adınıza yapmıyor. Eğer elinizdeki B N B'leri kitlemezseniz katılamazsınız, ödül alamazsınız arkadaşlar. Burası önemli. Üçüncü faz arkadaşlar dönem hesaplama dönemi. Artık sona geliniyor. Hesaplıyorlar havuzdan ne kadar B N B var, siz ne kadar atmışsınız. Ee, hesapladıktan sonra da en son olarak da arkadaşlar ne kadar kazandığınızı açıklıyorlar ve bunu listelendiği zaman satabiliyorsunuz. E, bu, bu arada buradaki ön satışlar paralı arkadaşlar. B N B ile katılıyoruz dedik değil mi? Sizin e, B N B'nizden kesim yapıyorlar. Bunu söylemiş olalım. İsterseniz daha detaylı inceleyelim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hook token'in bir detaylarına bakalım. Ee, arkadaşlar Hook e, protokol, Hook token diye kısaltılmışı. Ee, burada Toplam arza baktığımızda beş yüz milyon olduğunu görüyorsunuz. Binance'a ayrılan miktar yirmi beş milyon arkadaşlar. Ee, yirmi beş milyonu Binance'da dağıtılacak insanlara, B N B tutanlara. Ee, peki ne kadar e, fiyat arkadaşlar? Onu da söyleyelim. Eğer siz mesela bir tane alırsanız sıfır nokta bir dolar alacaklar sizden. Ama bunu B N B olarak kesecekler. Mesela on tane aldınız, bir dolarınız gidecek. yüz tane alırsanız on dolarınız gidecek. Bunu kilitlediğiniz B N B'den düşecekler. Arkadaşlar özür diliyorum. Bir telefon geldiği için durdurmak zorunda kaldım. Yalnızca B N B ile katılabiliyorsunuz. Bunu da belirtelim. Şimdi katılım aşamalarını daha detaylı anlatacağım. Arkadaşlar bakın, etkinlik ne zaman başlayacak? Dikkatli dinleyin. Etkinlik ayın yirmi dördü, yani bu gece, bugün şu an ayın yirmi üçü, bu gece arkadaşlar üçte başlıyor. Yani üçte sizin e, cüzdanınızdaki B N B'nin ekran görüntüsünü almaya başlıyorlar. Peki hocam gece yirmi dördü gece üçte başladı. Ne zamana kadar ekran görüntüsü alma devam edecek? Ee, arkadaşlar aralığın biri. Bakın aralığın biri gece üçe kadar. Bu süre zarfında lütfen B N B'lerinize dokunmayın. Yani arkadaşlar bir daha söyleyelim. Ee, ayın yirmi dördü yani e, Kasım'ın yirmi dördü yani bu gece üçten e, aralığın biri gece üçe kadar elinizdeki B N B'nin ekran görüntüsü alınacak. B N B'ye lütfen e, dokunmayalım. E, tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi e, daha önceki videolarımızı izleyenler bilir. Launch Pool tanıtmıştık. Launch Pool madencilik anlamına geliyordu. Şu an arkadaşlar devam eden bir madencilik var. Launch Pool etkinliği. Hocam ben madencilik yapıyorum. E, oradaki e, B N B'yi çekmek zorunda mıyım? Yani cüzdan aktarmak zorunda mıyım? Bir sıkıntı olur mu ortalaması alınırken? Olmaz. Peki neredeki B N B'leriniz arkadaşlar ortalamayı yani sıkıntı yaratmaz? Onu da göstereyim. Yani göstereceğim yerlerde B N B durursa herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Ortalamaya dahil oluyor. Ha bakın şurada ben videonun açıklamalar kısmına bakın Binance'ın kayıt linkini eklerim. Onun dışında arkadaşlar şu duyuru metnini de eklerim. Siz bunu açıp şuraya bakarsanız bakın here yazıyor burada. Bir tıklayalım. Göstereceğim yerlerde B N B'niz olursa hiçbir sorun yaşamazsınız. Ortalama almaya devam eder. Nereler? Spot account yani cüzdanınız normal. Margin cüzdanı. Binance Crypto Loans e, arkadaşlar balansı. Sub Accounts Balance. Simple Earn Account Balance. Türkçe'ye çevirin. Benim için burada önemli olan mesela e, Launch Pool arkadaşlar. Madencilik kısmı. Bir de B N B Vault kısmı var biliyorsunuz. B N B kilitlediğiniz yer. E, buralar çok zorluyor. Hocam B N B Vault'ta B N B'm var. Sıkıntı olur mu? Olmaz arkadaşlar. O kalsın. Bu adamlar ortalamayı oradan alıyor. Launch Pool'da aynı şey. Aynı şekilde DeFi Staking. Biliyorsunuz stake yaptığınız kısımlar var B N B'yi. Orada herhangi bir sorun arkadaşlar teşkil etmiyor. Bunları söylemiş olalım. Future Wallet Balance. Türkçe'ye çevirelim bir istiyorsanız öyle görün hemen buradan.
Okuyorum hızlıca. Spot hesap bakiyesi, teminat hesap bakiyesi. Çünkü çoğu kişi Türkçe kullandığı için söylüyorum hızlı hızlı. Ee, Binance kripto e, kredileri te-, teminat bakiyesi, alt hesap bakiyesi, basit hesap bakiyesi, B N B kasa hesabı, e, vadeli işlem cüzdan bakiyesi, e, Binance finansman cüzdan bakiyesi, Launchpool e, hesap bakiyesi ve DeFi staking hesap bakiyesi. Buralarda B N B'niz duruyorsa katılabiliyorsunuz. Ortalamayı alıyorlar. Bunu söyleyelim. Tekrar buraya dönelim. Arkadaşlar yedi gün boyunca B N B'ye hiç dokunmadınız değil mi? yedinci günün sonu. yedinci güne geldiniz. Ee, gece kaçta bitmişti ekran görüntüsü alma arkadaşlar? Ee, aralığın biri gece üçte bitti. Peki bundan sonraki aşamaya ne demiştim ben size? Kitleme aşaması. Burayı yapmazsanız subscription, subscription diye geçiyor arkadaşlar. Ee, burayı yapmazsanız bu göstereceğim adımı kesinlikle ödül alamazsınız. Peki ne yapıyoruz burada? Kilitliyoruz. Ne zaman kilitleniyor? Dikkatli dinleyelim. Zaten ben duyuru yaparım. Arkadaşlar B M, e, Telegram duyuru grubumuzu muhakkak takip edelim. Orada ben kesinlikle duyurusunu yaparım. E, aralığın birine geldiğimizde sabah dokuzdan sabah dokuzdan e, öğlen on ikiye kadar, bakın sabah dokuzdan öğlen on ikiye kadar üç saatlik bir süre zarfında elinizdeki B N B'yi kitlemeniz, yani Türkçe çevirdiğinizde taahhüt etmek diye bir şey geçer. Kitlemeniz gerekiyor. Peki hocam nasıl yapacağım? Eğer telefondan giriyorsanız ee, arkadaşlar daha fazla kısmı var biliyorsunuzdur. Veya direkt ekranında sizin Launchpad de yazar. Daha fazlaya tıklayıp Launchpad'i bulun. Ben bilgisayardan göstereyim. Bakın bilgisayarda şuradaki dokuz tane nokta var. Buraya geldiniz. Nasıl kilitleyeceksiniz? Launchpad'e geldiniz. Dediğim gibi aralığın biri sabah dokuzla öğlen on iki arası. üç saatlik süre zarfında kesinlikle kilitlemeniz gerekiyor. Buraya geleceksiniz. Bakın Hook protokol çıkıyor. Üzerine tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şu an bakın gözükmüyor. Ben size burada anlatamam burayı. Göstereceğim kısım arkadaşlar. Burada taahhüt et, kitle tarzı muhakkak bir buton çıkar. Ee, dediğim zaman zarfında girerseniz. Kitleyeceksiniz arkadaşlar. üç saatlik süre zarfında kitlemeyi yaptınız. Peki bir sonraki adıma geçiyorum. Bir sonraki adım öğlen artık on ikiyi geçtiği anda kimse kitleme yapamaz. Öğlen on ikiden bakın öğlen on ikiden bire kadar, bakın öğlen on ikiden aralığın birinden bahsediyoruz bu arada arkadaşlar. Aralığın biri hepsi aynı günde oluyor. yedi günlük e, ekran görüntüsünden sonra diğer adımlar hepsi aynı gün olur arkadaşlar. Aralığın biri e, arkadaşlar on iki ile öğlen on iki ile öğlen bir arasında da hesaplama oluyor. Yani şöyle hesaplama yapıyorlar. Ne kadar B N B kilitlenmiş, e, sen ne kadar kilitlemişsin, ona göre senin payını veriyorlar. Ben size basit bir hesaplama yaparım birazdan arkadaşlar. E, şu an şu sorunun gelmesi çok yanlış olur. Hocam on B N B ile gireceğim, ne kadar alırım? Arkadaşlar kilitlenen B N B'yi bilmiyorum. Şu an size ben bu cevabını nasıl vereyim? Veremem.
Kitlenen B N B'yi siz o gün gözleyeceksiniz. Kitleme işlemi on ikide bitiyor ya. Bakacaksınız, ona göre birazdan gösteririm, hesaplamasını yapacaksınız. Ve arkadaşlar şunu söylüyorlar son olarak. Final Token Distribution diyorlar. Yani token dağıtımı. Token de e, yine aralığın biri öğlen bir gibi bazen uzayabiliyor. bir gibi hesabınıza e, gönderiliyorlar. Cüzdanınıza gönderiyorlar. Şöyle bir önemli nokta var arkadaşlar. Cüzdan hesabınıza gönderiyorlar dedim. Kesinti yaparlar. Bakın ne kadar aldıysanız tokenin tanesi ne kadardı? sıfır bir. O kadar düşerler ama B N B'nizden düşerler. B N B cüzdanınıza hemen gelmez. Korkmayın. İnanılmaz bir heyecan oluyor. Geç mesela geçen arkadaşlar bundan öncekinde arkadaşımızın ödülü gelmiş. E, token ödülü aldığı ön satıştan. B N B gelmemiş. Hocam B N B'lerim kayboldu, geri gelmez mi, ne yapacağım ben tarzı yazılar yazmış. Arkadaşlar heyecanlanmayın. B N B'niz e, geç de olsa cüzdanınıza düşecek. Bunu da e, belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlar bu kısımları anlattım. Katılım çok basit. Bir hızlıca tekrar ediyorum. Arkadaşlar e, bu gece yani yirmi dördü Kasım'ın yirmi dördü gece üçten e, aralığın biri gece üçe kadar B N B'nizi e, belirtmiş olduğum yerlerde tutmanız gerekiyor. Göstermiştim zaten. Launch Pool, B N B Vault, DeFi Staking buralarda durursa sıkıntı olmuyor. Ekran görüntüsü alınacak her saat. Lütfen çekmeyin. Hocam çekip tekrar e, atsam olur ama ortalamanız düşer. E, yani ön satışa katılacağınız ortalama düşer. Hocam ben ikinci gün katılsam olur mu? Olur arkadaşlar ama ortalamanız daha düşük gelir. Mesela siz şunu demeyin. Mesela sizin normalde on B N B'niz var. Siz gittiniz ikinci gün girdiniz. Ama bir ortalamanız bir çıktı. E, hocam hepsini kitleyemiyorum tarzı yorumlar geliyor. Arkadaşlar siz ikinci gün girdiğiniz için ortalamanız düşük çıkar. Hepsini kitletmez size. Ortalamanız neyse o kadar kitleyebilirsiniz. Bu arada bakın kitlediğinizin hepsine satmaz arkadaşlar. Geçen bir arkadaşımız mesela sürekli örnekler veriyorum. Bir hesap yapmış. Hocam diyor yüz elli bin dolar kazanıyorum diyor. Öyle değil arkadaşlar. Çok fazla kitleneceği için B N B havuzdan siz pay alacaksınız. O payı da nasıl alacağınızı söyleyeceğim. Daha sonra ekran görüntüsü alındı. Aralığın biri, birine geldik. E, sabah dokuzdan öğlen on ikiye kadar lütfen elinizdeki B N B'leri kitleyin. Daha sonra hesaplama periyodu. E, yine aralığın birinde e, arkadaşlar oluyor bu. E, öğlen on iki ile bir arasında hesaplama oluyor. Ve birde de arkadaşlar biri geçebilir. E, aynı gün birde, öğleden sonra birde, öğlen, öğlen diyelim daha doğrusu. bir gibi, bir buçuk gibi de size token dağıtılır. Artık ne kadar aldıysanız. Listeleme. Bakın listelemeyi yazmıyorlar. Listelemek o ay aynı gün olur arkadaşlar. Mesela birde dağıtıyorlar ya, listelemeyi kontrol ederiz zaten. Mesela ikide, iki buçukta listeleyebilirler. üçte listeleyebilirler. dörtte. Bunun da duyurusunu Telegram'dan yapacağım. Ee, o zaten en son aşama arkadaşlar. İlla ki haberiniz olur. Ön satışa katılan birisi kaçta listeleneceğini de bilir. Şimdi bunları söyledik. Gelin bundan önceki ön satışlara bir bakalım. Ne yapmış arkadaşlar token? Bakın.
Yani B N B'nin fiyatı size fazla gelebilir. Ben arkadaşlar alın diye söylemiyorum. Ee, B N B'yi ben zamanında gerçekten çok düşük ortalamayla aldım. O yüzden arkadaşlar satmıyorum. Elimde ne kadar var derseniz iki yüz tane var. Bunu çok soran oluyor. Ee, gizlemiyorum arkadaşlar. Yani iki yüz tane B N B'm var. Ama benim aldığım fiyatlar yani çok az kişi almıştır. Ben kırk dolardan elli dolardan B N B aldım arkadaşlar. Bunu sohbetimdeki insanlarla paylaşmıştım zaten. Bakın Launchpool da devam ediyor. Buradan da kazanıyorsunuz zaten şu an. Şöyle bir bakalım. Ee, daha öncekileri bir göstermek istiyorum. Bir de hesaplama yapacağım size arkadaşlar. En son Stepn yaptı. Arkadaşlar Stepn'da toplam bakın ne kadar B N B kilitlenmiş? sekiz nokta yedi milyon. Ee, ve dört yüz yirmi milyon e, token dağıtıldı. Ben on bin tane aldım arkadaşlar. Bakın kaçtan satılmış tanesi, dikkat edin. Bunun tanesi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Hesap makinesi yapalım. Tanesinin satıldığı fiyat şu. Yanılmıyorsam sıfır nokta sıfır birden e, satıldı arkadaşlar. Ben kaçtan satmıştım? Elimde on bin tane vardı yanılmıyorsam. on bin taneyi arkadaşlar sıfır nokta ikiden satmıştım. iki bin dolar falan aldım. Seviniyordum. Oh, çok güzel kazandım. Peki kaça çıktı Stepn arkadaşlar? dört nokta bire çıktı tanesi. Bakın dört nokta bir dolar. Yani on bin taneyi ben burada satmış olsaydım kırk bir, kırk bir bin dolar yapıyordu. Kısmet arkadaşlar. Yani e, projeler araştırın. E, çok düşük fiyattan listelenirse olabilir, bu da ihtimal dahilinde. Hemen satmayın. Bakın şurada bir e, ne kadar kilitlendiğine bakalım. Ona göre bir ortalama bir hesap çıkaracağım. Stepn'da sekiz nokta yedi milyon. Alfin arkadaşlar Binance'ın fan tokeni sekiz nokta bir milyon. Ee, burada League of Kingdoms arkadaşlar, bu neydi? Loka mıydı adı bunun? Galiba evet, Loka dokuz nokta altı milyon. Buna bayağı giren olmuş. Ee, Voxes vardı. Ee, sekiz nokta dokuz milyon diyelim. Yani bunlar arkadaşlar burada görebilirsiniz. Buna neden bakıyorum? Şimdi hesaplama yapacağım tahmini bir. Ee, Porto'ya sekiz nokta üç milyon. Yani burada bence dokuz milyonla on milyon gibi bir katılım olur. sekizden fazla bakın hemen hemen hepsi. sekiz milyonla e, dokuz milyon, on milyon sekiz değil de dokuz on arası. Şimdi şöyle bir hesap yapalım gelin. Ne kadar dağıtılıyor? yirmi beş milyon. Ben size göstereyim. Şöyle yapacaksınız. Mesela e, ayın birine geldiniz, aralığın birine. Kitleme faslı bittiğinde her ne kadar B N B kilitlendiğini zaten görüyorsunuz. dokuz milyon B N B kilitlendi diyelim. Ne kadar dağıtılıyor? yirmi beş milyon değil mi? yirmi beş milyonu dokuz milyona bölelim. Ne çıktı? iki nokta yetmiş yedi. Bakın dokuz kilitlendiğini varsayıyorum. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bir B N B tutana verilecekleri, verecekleri tutar. Yani bir B N B tutana iki nokta yetmiş yedi tane veriyor. Mesela sizde kaç tane olsun? Bunu not alın istiyorsanız dokuz milyonda bunu bir yere not alın. iki nokta yedi alın hatta. Ben sileyim bunu, düz hesap olsun. iki nokta yediyi not alın bir yere dokuz milyon kilitlenirse eğer. Sizde kaç tane var? Ee, mesela beş tane. Bunu kaç tane varsa onunla çarpın. Sizdeki neyse artık. Mesela on tane olsun, onunla çarp. Ne kadar alırsın? yirmi yedi tane token alırsın.
Bu şekilde. Mesela on milyon kitlensin. Mantık aynı gene. yirmi beş milyonu bu sefer kitleneni görün. Siz rahat rahat yaparsınız hesabı. yirmi beş milyon on milyon kitlendiğini gördün. Hemen on milyona böldün. Ne çıktı? iki buçuk. Bu ne demektir? Ee, arkadaşlar e, B N B başı alacağınız Hooked Protocol token. Bunu e, ben kendime, kendime göre hesaplayayım. Bende ne kadar var arkadaşlar? iki yüz B N B. Geliyorum iki yüz ile çarpıyorum. Ne veriyor? beş yüz tane veriyor. Ve beş yüz tane veriyor. Tanesini ne kadardan satıyordu? sıfır birden. Bu arkadaşlar alacağınız token. Peki hocam benden ne kadar kesilecek? Onu nasıl hesaplayacağım derseniz. beş yüz ya arkadaşlar. Bunu getirip sıfır nokta bir ile çarpacaksınız. Yani şöyle beş yüz çarpı sıfır nokta bir ne yaptı? elli dolar sizden keser. B N B'den keser. Bu şekilde arkadaşlar e, kaç x yapar bilmiyorum. on x mi yapar, yirmi x mi, otuz x mi? Eskiden Binance ön satış, satışlar arkadaşlar kırk elli x, altmış x, yetmiş x yapıyordu. İnanılmaz paralar kazanıyordum. Ben iki yüz B N B ile Toko Kripto'ya girmiştim mesela arkadaşlar ön satışına. E, beş bin dolar kazanmıştım. Yani bunlar oluyor. İnşallah iyi kazanırız. Yani çok düşük değerden girerse de mesela beş altı x olursa satmam arkadaşlar. Elimde tutarım. Yani böyle bir strateji e, düşünüyorum. Hepinize e, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıntılı bir şekilde anlattığımızı düşünüyoruz. Videomuzun açıklamalar kısmına Binance kayıt linki, etkinlik e, bilgilendirme metni, bunları eklerim arkadaşlar. İsteyenler tekrardan bakar. Hook protokolü de araştırın. Web üç projesi iş yapabilir. E, tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.